Duble içelim mi ha? Daha iyi olmaz mı?
Bir şey var mı?
Yok bir şey. Gidin. Aldınız değil mi?
Burada, dolu.
E siz ne yaptınız? Hep sizin peşinizden geliyordu.
Ne bileyim ben, bizden ayrılıp yolu kaybetti herhalde.
Yok, kaybolmadı. Bence o çantasını almak için geri döndü herhalde. Artık oradan çıkamaz.
Sizin?
Sizi uyarmıştım.
Oraya mı gideceğiz?
Evet, girer girmez.
Böyle düşünmeye başladı. Ve doğal olarak bölgeyi göz bebekleri gibi korumaya başladılar.